Arkadaşlar merhaba. Ben OsmanPekdemir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Perşembe öğleden sonra ancak fırsat bulabildim yukarı çıkmaya. Kuşları da uçurmadım. Şöyle bir kontrol edeceğim. Buradaki yumurtalarda bir ufaktan çatlak gibi bir şey görmüştüm. Ne durumda diye bakıyorum. Evet, biraz daha ezilme var. Yani belki biraz pis bir çözüm gibi görünebilir ama bu tarz yumurta ezilmelerinde yani sağlıklı bir kuşun şeyinden, dışkısından o ezilen kısma çok az sürüp kuruttuğunuz zaman o şey, e, o yumurtanın kırılmasını engellemiş olursunuz. Yani bunu mumla da yapan var, silikonla da yapan var. Ama bu daha pratiktir, eski usul. Hiç çöp olmadığı için biraz çatlatmış yumurtayı. Yani o şekilde sürdüm. O kuruyunca sertleşecek. Daha fazla kırık ilerlemez. Bakalım şey, e, sağlıklı, sağlam şekilde götürebilecek mi yumurtayı? Burada da yavrumuz var. Yavrumuz büyüyor. Yavrumuz miski çıkmış. Büyük ihtimalle dişidir bu. Bunun erkek yavruları portakal veriyor çünkü. Yemi de yanında. Bu dişi de kızmış, benim yanıma geliyor. Altta plastik yumurtalar var. De bu tarafı kontrol edelim. Limon da iki yumurtaya yatıyor. Bunların da altında plastik yumurtalar var diğerlerinde. Sadece iki çiftimizi yatırıyorum. O da uçurmadığım kuşlar. Kanat vermediğim kuşlar. Evet. Bir bakalım. Şimdi uçurabileceğimiz kuş sayısı iyice azaldı. Dün kaybolan portakalımız şu an yumurtada yatıyor. Bakın gelmiş. Kanatlarından bayağı bir eksikler var. O yüzden onu uçuramayacağız. Bunlara da bir pencere açayım. Biraz hava alsınlar. Sabah o telaştan unuttuk. Yani şu an uçurabileceğim sadece iki tane kuş var. Hava güzel aslında ama onları uçuracağım. Bir tanesi bu miski. Şöyle bir bırakayım. Diğeri de bu daha önce yaralanan portakal. Sonradan bunların yanına çok uçurmayacağım. Şuradaki beyazı da katmayı düşünüyorum. Çünkü uçan kuşumuz kalmadı artık resmen.
Çok uçmayacaklar ama bakın portakal da taklayla kalkıyor artık. Şuradan bir sopa alayım. Kapıyı açmak gerekirse. Evet. Beyaz oraya attı. Bu iyi olmadı. Diğer ikisi uçtu. Bakalım biraz zoom yaparak kuşları görebileceğim. Bugün düzgün tarafta uçuyorlar. Demek ki beyazı sonradan atmam daha mantıklı. Biraz nefeslenmesi lazım. Bu da burayı biliyor ama sağa sola konmak yerine buraya inse daha iyi olur. Maalesef çatıya indi. Kendi indiği gibi diğer kuşu da ha, indirmemiş. Biraz uçması lazım. Bunu sökmek için biraz uçurmam lazım. Neyse, en azından şu an doğru yere indi. Kuşlar çok uçmadı bunun yüzünden ama. Bakın portakal artık eskisi gibi kolay inemiyor. Şimdi onları biraz dinlendirip bir daha kaldırmayı düşünüyorum. Çünkü doğru düzgün uçmadılar. Yani bu hiçbir şey bunlar için. Ben kuşun bu ağzı açık nefes nefese halinin geçmesini bekliyorum tekrar uçurmak için. Bir kere daha zorlayacağım. Bu portakal biraz daha bekleyeceğim. Bir on on beş saniye daha. Bunlar bu kadar da nefessiz değiller yani. Biraz daha uçmaları lazım. Evet, olmadı. Onları içeriden tekrar bir kovalamam gerekecek. Yani şu sopayı alacağım.
Evet, şimdi kalktılar. Beyazı biraz zorlayacağım bugün. Hava güzel. Sağa sola atabilir ilk uçuşlar. Ama biraz sökülmesi için uçması lazım. Evet, bir iki. Çok zorlamayacağım çünkü sağa sola atsın istemiyorum. Şimdi kuşları açacağım. Zaten o da direkt inecek. Gel. Gel. En azından ineceği zaman bu yere inmesi gerektiğini bilsin. Bakın. Geldi ve buraya indi. Eşi de oraya çıktı hemen. Yoruldu. Tabii pek planlı uçurmadım ama az bir şey atıp indirmem lazım. Kuşlar biraz hava alsın. Hava güzel. Bir günde stressiz, kuş kaçırma, kaybetme olmadan bir gün geçirsek fena olmaz. Çünkü aklım bunlarda kalıyor kayıp kuş olduğu zaman. Evet, beyazı böyle böyle yani çok geç uçurmuş olmamıza rağmen birkaç tur birkaç tur atıyor. Ya bunu her gün bu şekilde zorlarsam iki üç hafta sonra öbürleri kadar uçacak hale gelir. Yani uçan kuşumuz kalmadı doğru düzgün. beş ile başlamıştık. iki tane kayboldu fırtınalı havada. Ondan sonra portakal dişiye portakal dişiye e, Gökdoğan saldırdı. Yaralandı şu ayağı eğri olana. Sonra tam onu iyileştirdik derken Bu sefer diğer portakal dişinin şimdi kanatlarından eksikler var. Ya martı kovaladı ya emin olamıyorum ne olduğuna. Ya atmaca saldırdı. Bir şeyler oldu. Ya da belki bir yere indi, yaka, biri yakalamaya çalışırken ama iki kanadın birden dip kısmından tüyünü yolamaz yani. Genelde insan yakalamaya çalıştığında kuyruğu elinde kalır. Benim tahminim ya martılar kovaladı sürüyle. Burada çünkü çok tuhaf saldırgan martılar var. Ya da e, şahin atmaca falan tarzı bir şey. Veya gökdoğan saldırdı. Yine iyi kurtulmuş elinde. Bu kuş da iyice kızmış. Yani benim yanıma geliyor neredeyse. Gel. Biraz hava almalarına birazcık da yem vereyim. Çok az. Bir avuç kadar. Kuşların gün ışığı da görmesi lazım. Güneş de görmesi lazım. Mineral takviyesi yaptım yine bugün. Şuradaki kaba. Gördüğünüz gibi. iki üç çeşit minerali karıştırıp. Yani beyazın biri gitti tuttu kendini attı mesela. Bu hangisi uçurmadığımız öbür beyaz, onun kardeşi. O da bu damı biliyor aslında. Bakın kendi kendine uçuyor şu anda. Yani şöyle söyleyeyim ama bir yere atması iyi değil. Buraya gelmesi lazım inecekse de. Heh, aferin. Buraya gelmesi iyi. Yumurtada yatıyordu. Onun dişisi de dışarıda. İşte bunlar acemi ilk yumurtaları. Neyse ki plastik yumurta sürdüm. Çok umursamıyorum. Bu kuş da kafama konacak neredeyse. Gel. Gel. Aşağı düşeceksin, gel buraya ya. Bir gözü de görmüyor. Ondan sonra uğraştırıyor beni. Ha, güzel bir kuşum da ama ne yapalım artık. Onu da öyle besleyeceğiz. Gel. Gel. Bakın yakaladım. Elime kadar geldi. Sol gözü görmüyor bu kuşun.
<laughs> Oradan kalkıyor portakal. Yarım metre kalkmadan bel kırma hareketi yapıyor. Yani onlar da çok iyi kuşlar da. Bir de uçurabilsem. Yani kırpık olanların kalkmaması lazım. Bunlar bunu bahçeden, kedilerden ağzından toplamak istemiyorum. Dumanlı mavimiz de bayağı bir kilosunu toparlamış. Hafif ayağı aksıyor ama neden bilmiyorum. Bir ara yine aksıyordu. Bakın çapkınlık peşindeki kuşlar dışarıya indi. O ikisi de erkek tabii, onun farkında değil beyaz. Bakın. Banyo yapmak isteyenler var. Onların yumurtası var. Arap'la limonun. Ama ikisi de dışarıda. Şimdi yani bunu çok oyalanmadan içeri girip geri yumurtaya yatması lazım. Biraz da içeriye yem atıp kuşları kapatacağım birazdan. İlla beni çatıya çıkaracaklar. Yani ben oraya mecbur kalmadıkça çıkmak istemiyorum ama bunlar böyle gidip dışarıya iniyorlar. Şöyle. Uçmayı bilmiyor. İnatla uçmaya çalışıyor. Evet. Limon dişi yine yanlış erkeğin peşinde. Çünkü bu yumurtada yatanın dişisi ve böyle kalkmaya çok heves.
Geçin bakayım içeriye. Geç. Evet. Beyazın eşini diğer kardeşi yukarıda kuru yapıyor şu anda. Ve dişi farkında değil. Yani ikisini nasıl ayır, ayıramaz dişi bilmiyorum. Kuşları içeri sokmak zor olacak. Sıcak havayı, güneşi, rüzgarsız havayı görünce çatıdan inmek istemiyorlar. Neyse ben şimdilik videoyu kapatayım arkadaşlar. Zaten bayağı uzun olmuş. Kuşları çatıdan indirip kapatmayı deneyeceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.